Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim diyeceğim ama soğuk biraz. Hava şu an altı derece. Ee, bugün yine gezenti modlardayız. Ee, yemek yemeye gideceğiz. Kazandığımız bir çekiliş gibi bir şey var. Ee, iki bin yedi yüz yen değerinde. Ee, tanıtım gibi bir şey yani böyle. Onu yemeye gideceğiz. Ee, görüşlerimizi falan yazmamızı istiyorlar. Yorum yapmamızı istiyorlar. Öyle bir şeyler deneyeceğiz bakalım nasıl. Şu an Mejiro durağındayız. Biniyoruz ve gidiyoruz. Evet, geldik. Hemen Tuğçe Japon stili oturdu böyle kibar kibar elle.
Rahat olmadığımı gösterdim.
<laughs> Evet. Buranın adı Sushi Bears. Hani sushi ayıları gibi bir adı var ama içerisi full tatlış, pembelikten geçilmeyen, sanki bir Narnia ormanında işte ya da o diğer şey ormanın adı neydi? Böyle şey vardı ya, kız sihir yapıyordu, bir şeyin ağaç kovunun içinde kayboluyordu. İsmi aklıma gelmedi, bilenler söylesin. Neyse, o tarzda bir tematik bir yer. Buraya geldik çünkü burada bir şeye katıldık. Ee, çekilişe katıldık ve o çekilişi kazandık. Daha doğrusu çekiliş demeyeyim de şöyle, e, kendimi de göstereyim. Ee, buraya, yani Japonya'da şöyle şeyler var. Hani tanıtım amaçlı e, yerler var. Buraya insanları bulup getiriyorlar ama e, tabii bazı şartlar var işte. Yani sosyal medyada paylaşacaksın. Ondan sonra e, takip edeceksin sayfasını falan. Ve sana bedava yemek veriyor. E, takipçi sayına göre tabii bu. E, biz de başvurduk. Hani e, takipçi sayımızı yeterli buldular. Hani Instagram verdim ben. Tuğçe de verdi ve e, kabul oldu. üç bin yen, iki bin yedi yüz yenlik bir yemek veriyorlar ki bu iyi. Normalde hani bin beş yüz iki bin yene biz maksimum yiyoruz ki normal bir günde yani bin yen gayet yetiyor yani. Neyse, burada sushi yiyeceğiz. Tematik bir ortamda. Bakalım tadı nasıl olacak, yorumlayacağız. Buradaki şeyler hep süs tabii. Ee, ya bu Japonların çok farklı bir <laughs> e, eğlence, kendine vakit ayırma şeyleri var. Yani böyle aynı çocukluğunda evcilik oynar gibi işte çay partisi falan yapıyorlar burada. Kızlar gelip böyle burada. Hatta bazen yanlarına kendi oyuncaklarını, peluş oyuncaklarını getirip burada onlara hani şakacıktan çay içiriyorlar, yemek yediriyorlar. Öyle bir e, şeyleri var. Hani kendi <laughs> bazıları böyle değişik yani işte. <laughs> Yargılamak da istemiyorum yani.
スープです。
はい、ありがとうございます。
Çorbamız şey, bu çorbamız bu.
Çorba değil bu.
Şu ne Tuğçe?
O çorba. Bu çorba değil.
Bu çorba.
Bu bunların garip şeyi.
Bu ne, yemek mi o zaman ya? Bu çorbaya benziyor.
Yemek ya şey ya, neydi ya o yedikleri şeyin adını unuttum.
<laughs>
Şeyde dalıyorlar ya ama sushi'de.
Ya tamam, daha önce yedim ama hani adını hatırlamıyorum ben de.
Adını unuttum şu an.
Şimdi arkadaşlar şu somon, şu tuna, bu yumurta. Hepsi farkındaysanız ayıcık, bu da gül şeklinde bunlar. Bunlar da havyar, yani balık yumurtası. Ee, bu da turşu, e, zencefil turşusu. Ee, şu wasabi, yeşil olan. Şu wasabi. Ee, yine burada balık yumurtaları ve soğan taneleri var. Altında yine e, tuna var. Ondan sonra şu beyaz olan muhtemelen e, şu, şu hangisiydi ya?
O ne? Bilmiyorum.
Big Eye miydi bu?
Yok, yel, yellow.
Yellowtail mi acaba? Ya Yellowtail ya da Big Eye olabilir.
Garip.
Tam emin değilim. Bu arada bu ayıcığımız da tunadanmış tamamen. Bunu donduruyorlarmış. Hani mikserden geçiriyorlarmış. Sonra şekilli yapıp kalıp halinde doldurup sonra sunuyorlarmış. O şekildeymiş. Evet, tadına bakalım. Ha, Tuğçe'ninki de bu arada aynı mı?
Aynen. Aynen.
Hayır, aynı şeyleri söylemedik ki.
Öyle ama öyle anladı büyük ihtimal.
Hayır bak işte sende şu yok. Sende şu yok.
Garip şurada.
Var mı? İyi hadi bakalım. Hmm. Tunası güzel.
Tunası bayağı başarılı. Yumuşacık abi. Tam evet, tunası gerçekten başarılı arkadaşlar. Ee, balık yumurtaları da başarılı. Normalde ben balık yumurtasını, havyarı çok sevdiğimi söyleyemem. Hani sushi'nin üstünde falan yiyorum ama hani böyle çok e, haz ettiğim bir şey değil. Ama yani burada bayağı bir kolay yemesi kolay geldi. Pilavı klasik pilav. Bir tane daha tuna atalım. Pilavla beraber atalım galiba bunu da. Şu bir tane tuna gülü atalım bakalım.
Ama kırmızı mı yiyeceğim? Ben farklı yiyeceğim.
Hmm. Abi sushi çok güzel bir şey ya. Gerçekten yani. Yedikçe yiyesim geliyor. Bak kadını çağırdım ayıcığı yakması için. Hı, geldi bu arada. Hı.
Başladı galiba.
Yakı bir oldu. <laughs> Yakı bir oldu.
Ha, o pişiyor. Ha, odun olarak Ben o eriyor sanmıştım ya.
Hmm.
Yanar bazı tatlı.
Hmm.
Yani tatlı.
Hmm.
Ayın gözü gözüküyor. Aa, gözlerine.
<laughs>
Anladığım kadarıyla.
Evet.
Şimdi birazcık buralarını yiyeceğiz. Sonra bir daha çağıracağız. Bir daha yakacağız. Böyle böyle yiyeceğiz işte.
Aynen. Arkası pişmedi. Onu bir daha çağırın. Tekrar yaparım dedi. Parça parça yiyin dedi. Tuğçe'nin de haşı düştü. <laughs> Şimdi ayının yüzünü yiyelim.
Ama kafası.
Ben yine tunamdan devam. Yani tunayla somonu daha çok beğendim. <laughs>
Oğlum wasabi'yi de yaptık şu an.
He ya. Ya bu şov işleri güzel, görsel de tadı çok etkilemiyor bence. Ha şimdi pişirmişsin, ha sonra pişirmişsin. Yani hani bazen bazı durumlarda değişiyor ama.
Bacağını yiyorum şu an hayvan.
<laughs> Değil mi? Canlı yiyormuş gibi hissettim ben de vallahi. <laughs> Halbuki balık işte yani. Hani. Ama dışı pişmiş, içi pişmemiş ya şu an <laughs> çok kötü gözüküyor. Aa, bak ayağı koptu.
Ayağı koptu.
<laughs> Ayağını yiyeceğim. Protesto var. Kappabaşı'ya geldik. Çanak çömlek burada.
Hmm. Bu Kappa beşinde e, takım taklavat, işte mutfak eşyaları veya da hediyelik bıçaklar falan veya da kendi kullanımınıza göre Japon bıçağı biliyorsunuz çok ünlü. Ee, onları satın alabileceğiniz yerler çok sayıda fazla va- yer var. Ama en çok yani kesin girip bakmanız gerekiyor dediğim yer şurası abi. Uni, Union diye kafe bir kafe eşyaları satan, böyle malzemeleri satan V altmış, V yüz yirmi, işte V otuz bütün filtreleri satıyor. Burası bayağı bir güzel. Bakın görsel de yani tasarım. Aa, bir sürü kahve demleme yöntemleri var. Bunları satıyorlar işte makinelerini. Bir sürü cezveler var. Yani muhakkak buraya gelin bakın. Değirmenler, kahve değirmenleri, mikserler. Bayağı güzel yani. Buraya gelirseniz muhakkak bu mağazaya girin derim. Bakın bezden filtre de var. Bunu en son Güney Amerika'da görmüştüm. Bir sürü cezve çeşitleri var. Hatta şu Türk kahvesi bardağına yani şeyine benziyor. Böyle bir yer. Yani buraya gelirseniz muhakkak buraya bir uğrayın derim. Yine oranın karşısında şöyle bir e, bıçak yeri var. E, aa bakın burada da neymiş ya böyle balık yak- yakalamış bir yerli gibi duran <laughs> balık adam var yani. <laughs> Böyle çok garip ya. Nesin sen ya? Bir sürü de bozuk para var. Bir yen. Tırt. İşe yaramaz. <laughs> beş yüz yen atsalar orası durur mu? Durur arkadaşlar. Burası Japonya. Evet, böyle bıçak yerleri de var. Bayağı pahalı bıçaklar. Aa, mesela bunların kat kat yapılan şeyler var, bıçaklar. Onlar pahalı oluyor. Ya katkandan kastım mesela titanyumla çeliği birleştiriyor, ısıtıyor ve bu şekilde bir desen vermiş oluyor. Onlar çok pahalı oluyor. Mesela şu doksan altı bin yen. Şu arkadaşlar doksan altı bin yen. T L'sini siz hesaplarsınız güncel kura göre. Yani bayağı pahalı.
Böyle mağazalar da var. Hediyelik alabilirsiniz veya da kendiniz kullanabilirsiniz. Böyle bazen yukarıda böyle workshoplar falan da yapıyorlar. O yüzden böyle yerleri var. Bu arada sakura dönemi gelmeye başlıyor. Yavaş yavaş ağaçlar renkleniyor, açıyorlar, tomurcak, tomurcuklandılar. Baksanıza şunların güzelliğine, çok güzeller. Yani yakında turizm sezonu açılacak. Buralar coşar. Bugün hafif kar çiseliyor. Bazen yağmura dönüyor. Şu an yedi Mart galiba, değil mi? yedi Mart olması lazım. Ama siz bu videoyu muhtemelen on beş Mart gibi izleyeceksiniz. Genelde bir iki hafta sonra yayınlıyorum. Aa Tuğçe. Ne yapıyorsun Tuğçe orada? <laughs> Geliyorum geliyorum. Evet, Tuğçe de burada çanak çömlekçiyi keşfetmiş. Mesela Fuji temalı bir tabağımız. Yine şurada da Fuji'nin o meşhur dalgaları var.
Dalgalar.
Tokyo, e, Japonya'nın daha doğrusu.
Hakusay'ın.
Aynen. Böyle güzel şeyler bulabilirsiniz buradan yani.
Kız bir tane bir yandakileri
Onu bir daha söyle, tam durdurdum kaydı o sıra, bir daha söyle.
bir şey almak istendiğinde en az beş tane izin veriyorlar. Yani bir tane alıp gidemiyorsun.
Tabii seti bozamazsın abi.
Set değil ki bu ya, tek şey de. Kız, he, kız bir tane beğendi.
Ya farklı farklı alabiliyor musun?
Yandakilere diyor ki siz de bir şeyler alacaksanız ortaklaşa girelim bana.
<laughs> Her hepsi hepsi beş taneyi mi tamamlayacak?
Oha şu tabak da çok güzelmiş.
Şu oval olan tanıdık geldi mi sana Tuğçe?
Ay evet, sinirim bozuldu şu an. Ben şu tabağı da gördüm gördüm.
Evet, böyle bir yer. Mesela onigiri görünümlü Fuji Dağı. Yine şurada Fuji. Japonya'nın klasik dalgalar şeyi. Bu birinin resmi zaten.
Bak sakura dönemi özel koleksiyonlar.
Sakura dönemine özel. Aa, bu yine hashi koymak için mi?
Ne bu? Evet, haşı koymak için bir tane, beş tane sandı sakura oluyor.
Hashi çubuk abicim.
Şimdi böyle soluklaşacak, pembeleşecek her şey.
Çubukları koymak için. Bunlar da soya soslarını falan koyuyorlar.
Sakura zamanı renkler.
Her şeyin Sakura'ya göre renklerini çiçekli böcekli yapmışlar işte.
O tabaklar manyak güzel yalnız.
Takiyakimizi aldık yine böyle tatlış bir yerden. Ben sakuralı takiyaki aldım. Tuğçe yine krem custard aldı. Şimdi şuraya girmeye çalışacağız. Bayağı görkemli büyük bir e, cemetery diyeyim yani. Mezarlık. Aynı zamanda tapınak. Bunun ön tarafından bakacağız girilebiliyorsa. Çünkü yani burayı görmedik yani daha önceden. Asakusa'ya gelip bir bakalım dedik.
Şimdi o e, semeterinin mezarlığının olduğu yerin girişini bulduk. Dikkatimizi çekmişti orası. Ve burada direkt buranın ilanı var. Aa, yani burada içeride özel yerde mezar istiyorsan doksan sekiz man yen, yani dokuz yüz seksen bin yen. Aa, bu da dışarıdaki alanda hani özel olmayan mezarlık istersen o zaman da iki yüz bir bin yen herhalde, an-, yanlış anlamadıysam iki yüz bir bin küsür man. Evet. Buranın, bunun bir triği var, anlayamadım. Şunun hani yori yazıyor. Ne anlama geliyor tam bilmiyorum. Civarında gibi bir şey olabilir. Ama şu doksan yani <laughs> bir milyon yen yani. Bayağı iyiymiş. Böyle özel. Senin külünü şuraya koyuyorlar. Adeta animelerdeki gibi ışınlanmışçasına bir yukarı çıkıyorsun yani. <laughs> Evet. İnşallah çekim yapabilirim. Çok büyük ama ya şu şeyi, mimarisi diyeyim yani, çatısı. Evet. Bak cami hocası da var. İmamı da var. Evet, içeriye girdik şimdi. Burada yani bir yakınınız vefat ettiği zaman burada bir seremoni gerçekleştiriyorlar. Yerler falan ısıtmalı halıyla koymuşlar. Bayağı yanlara sağlı sollu sobalar koymuşlar. Bu Japon sobası dedikleri şey. Şurada da piyano var.
Birinin ayini var.
Birinin de bugün ayini varmış, fotoğrafını koymuşlar.
Bak resmi var orada. O oradaki külü kendisi duruyor orada.
Aa, şu an aramızda yani abimiz.
Aramızda.
<laughs> Vefat eden kişi. Böyle bir şey. Evet, bayağıdır Asakusa'ya gelmiyorduk. Genelde Asakusa'ya ya birisini gezdirirken ya da tanıdık birisi geldiğinde yine onları gezdirmek amaçlı geliyoruz. Aa, bu dönemde geldik mi daha önce?
Geldik İlk geldiğimiz zaman geldik.
Geldik aynen. Aynen, ilk geldiğimiz zaman yine böyle bu zamanlarda Sakura'nın başlangıç dönemiydi. Daha tam çıkmamıştı ama şimdiye göre daha fazla Sakura açmıştı yani. Şu an açan pek yok açıkçası. Bir iki tane ağaç var. Şu an bir yağmur çise yağıyor. Hatta çiseliyordu. Şu an bayağı yoğuna dönüştü. Şöyle bir etrafı gezeceğiz. Zaten hava da çok müsaade etmiyor. Bugün de böyle bir etkinlik yapmış olduk. Ee, izleyen arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğene basmayı unutmayın.
E, moral motivasyon için benim için önemli arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. İyi günler. Sayonara.